Herkese merhabalar. Alfabeyle işimiz bitti. Şimdi özel okunuş kurallarıyla devam ediyoruz. Burada U sesini vermek için ne yapmamız gerektiğiyle ilgileneceğiz. Alfabede kendi başına bir U harfi bulamadık. U sesi veren bir harf yoktu. Ama Yunanca'da sıkça U ile karşılaşacağız. Bu sesi nasıl vereceğiz yazılı dilde? Omikron, Y. Büyük hali, küçük hali yan yana yazdığımda bana vereceği ses U. Türkçedeki gibi. Örneklerime bakıyorum. Furnos. Furnos. Fırın, hem mutfaktaki fırın hem de ekmek almaya gittiğim fırın. Furtuna. Furtuna. Fırtına Türkçesi. Buraya bakıyorum. Kuti. Kuti. Türkçesi kutu. Devam ediyorum. Menu. Uluslararası kelime. Türkçesi menü. Tuvlo. Tuvlo. Türkçesi tuğla. Neye dikkat ediyorum? U yazdım. Burada, burada ve bu diğer iki kelimede U sesinde vurgu var. O zaman vurgu işaretimi Y'nin üzerine bırakıyorum. Önceki harfin değil, ikinci harfin üzerine bırakıyorum ve bana U sesini vermiş oluyor. Tekrar edersem furnos, furtuna, kuti, menu, tuvlo. Bir diğeriyle devam ediyorum. Burada alacağım ses E. Daha önce bu E ile tanıştık. Alfa ile Yoda'yı birlikte yazdığımda yine bana verdiği ses E. Yani iki tane E sesim olacak. Bu sefer iki harfi birleştirerek elde ettim. Bakıyorum. Ma, theno, matheno. Öğreniyorum demek. Pe, di, pedi. Çocuk demek. Burada bakıyorum matematikten geliyor. Aynı kökten geliyorlar. Matheno. Pedi, pedagog kelimesi. Çocuk psikolojisiyle ilgilenen kişi. Oradan hatırlatıcı olarak pedi çocuk. Özel bir durum inceliyorum. <clears throat> İkinci iki tane işaretim var. Birisi vurgu işareti, birisi ayırma işareti. İki nokta şeklinde. Şimdi ben A ile İ'yi yazdım. Kural gereği ikisi yan yana bana E sesini verecek. Yazılı dilde ikisini ayrı okumak istersem bir ayrıma gitmem gerekiyor. Buraya bakıyorum. Kaymaki. Türkçesi kaymak. Ne yaptım? Eğer bu iki nokta burada olmasaydı kemaki diye okurdum. Ama yazmak istediğim şey Kaymaki, o halde i'nin, yoda'nın üzerine iki nokta koyuyorum ve ayrı olduğunu anlamış oluyorum. Kaymaki. İ burada y sesi veriyor. Birkaç örnekte değinmiştik. Buraya bakıyorum. Bu sefer hem ayırmak istedim hem de vurgu i harfinin üzerindeydi. İ sesinin üzerindeydi. O zaman vurgu işaretimle iki noktam, ayracım diyebilirim. Birleştiler. İkisini de aynı harfin üzerine yazdım. Görünüş olarak ilk bakışta bu ne diyebileceğimiz bir şey ama fonksiyonu bu. Burada da kaiki. Türkçesi kayık. Vurgumuzun bizde okunuşla ilgili değiştirebileceği birkaç duruma daha değinelim. Yabancı kelimeler. Live. Ne diyorum? Canlı yayın. İngilizceden geçmiş. Burada vurgu işaretim i'de değil, yoda'da değil, alfada. O zaman yine ayrı okuyorum. İki noktaya ihtiyacım yok. Live. Burada yoda yine bana y sesi verdi. Bakıyorum. Light. İngilizce bir kelime. Bu şekilde alfanın üzerinde vurgu var. Light diye okuyorum. Buraya bakıyorum. Naylon. Üçünde de aynı şey oldu. Alfanın üzerinde vurgu işaretimi gördüğüm için E diye okumadım. Live, light, nylon. Anlamları bizdekiyle aynı şekilde. Bu kurallar sadece alfa, i birlikteliği için değil, daha önce gördüğümüz u için de geçerli. Onda pek bir örneği yok. O yüzden burada belirttim. Daha sonra göreceğim harf bileşenleri için de geçerli olacak. Evet, şimdi diğer i seslerimize devam edelim. Burada epsilon, yoda, büyük hali, küçük hali bir araya getirdiğim zaman bana yine verdiği ses i, ita'nın verdiği gibi, yoda'nın verdiği gibi ya da y gibi bunun da bana vereceği ses okunuş olarak i. Örneklerine bakıyorum. I, rini, irini. Buraya bakıyorum. Kili, di, kili, di. Mu, sio. Anlamlarına bakıyorum. İrini, barış demek. Rusça isim olan İrina'nın da kökeni. Kilidi, burada anahtar demek. Bizim dilimizde kilit olarak ama kilidi Yunanca anahtar. Musio, müze. Bakıyorum, daha önce şu örnekleri verdik. Bir önceki birleşende live dedik. Vurgu alfanın üzerindeyken iki harfi birleştiriyorum. İlkinde vurguyu bırakıyorsam ayrık olarak okuyordum. Burada da bir örneği var.
Cake. Bunu i diye okumadım. Cake diye okudum. Çünkü vurgu işaretim epsilonun üzerinde. Yine bana i sesi veren omikron yoda, büyük hali küçük hali. Yine okurken bana i sesi verecek. Bakıyorum. I, ko, no, mi, kos. Ekonomikos. Buraya bakıyorum. Ki, tazo. Ekonomikos, ekonomik, hesaplı, ekonomiyle ilgili. Kitazo, bakmak. Bir fiil, bir de sıfat öğrenmiş olduk. Bir şekilde daha iyi diyebiliriz. Bunun örneğini vermeyeceğim. Çok sık karşımıza çıkmayacak. Atlamayalım, yine de aklımızın bir köşesinde bulunsun diye yazıyorum. Y yoda harflerimi de birleştirerek yine bana i sesi veren bir durum elde etmiş olabiliyorum. Çok sık değil ama yine de aklımızın bir köşesinde bulunsun. Şimdi bahsedeceğim harf bileşenleri biraz can sıkıcı görünebilir ama kulak aşinalığıyla zamanla oturacak şeyler. Bir bahsetmiş olalım. Alfa, y, büyük hali küçük hali. Bana vereceği seste iki ihtimal var. Ya av diye duyacağım ya af. Yazılı dilden bahsediyorum. Eğer vita, gamma, delta, zeta, lambda, mi, ni, ro harflerinden önce geliyorsa bana vereceği ses av. Herhangi bir sesli harften önce geliyorsa yine bana vereceği ses av. Bu bizi korkutmasın. Bunu duya duya, defalarca söyleyerek ya da tanıdık kelimelerden yola çıkarak oturtmak mümkün. İki örnek veriyorum. Çok üzerinde durmayacağım. Avli. Bakıyorum lambda. Lambda listemde var. Bana vereceği ses av, el alışkanlığı. Avli. Buraya geliyorum. Afto. Avli ne demekti? Avli, avlu demek. Türkçe ile aynı. Afto. Burada F sesini verdim. Çünkü şu durumlardan birisi yok. Bana vereceği ses af. Afto. O demek, bu demek. Defalarca kullanacağız. Üzerinde çok fazla düşünmeye gerek yok yine. Afto. Çok benzeri. Bu sefer E, epsilon, ipsilon yan yana geldi. Bana vereceği ses ihtimal olarak ev ya da F. Şu kural aynen geçerli. Orada bahsettiğimiz şeyler aynen geçerli.
Kelime örneği verelim. Bir sıfatla tanışalım. F kolos. Efkolos. Bakıyorum K listemde değil, bana F sesi verecek o halde. Efkolos. Türkçesi kolay. Bakıyorum. Evro. Yunanistan'da geçtiği para birimi. Ro gördüm. Ro listemde var. O halde ev diye okuyacağım. Şurayı da düzelteyim. Atlamışız. Bana o halde ev sesi verecek. Efkolos, evro. Böylelikle sesliler üzerinde olabilecek durumların hepsine değindik. Sırada sessiz harflerin bir araya gelmesiyle olan farklı okunuşlar var. Tekrar görüşmek üzere.